Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da mandalinalı muffin tarifiyle geldim. Bir adet oda ısısındaki yumurtayı ve bir çay bardağı toz şekerini kabımın içerisine alıp tamamen böyle mayonez kıvamına gelene kadar iyice bir çırpıyorum öncelikle. Yarım çay bardağı süt ilave ediyorum içerisine. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı taze sıkılmış mandalina suyu, 2 yemek kaşığı limon suyu, yarım paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilini ekledim. Unu 2 su bardağından birazcık daha fazla ekledim. İyice çırptıktan sonra hemen şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Muffin kalıplarıma dağıtıyorum. Üzerine birazcık damla çikolata serptikten sonra airfryer'ın içerisine alıyorum. Kek ayarında 160 derecede 12 dakikayı ayarladım. Toplam 15 dakikada pişmişti. Piştikten sonra şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. O kadar lezzetliydi ki böyle pamuk gibi olmuştu resmen. Bayıldık biz. Şöyle hemen bir tanesini açıp sizlere de göstermek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.